Ve en son Aşık-ı Sadıklara geldik. Onların samtına geldik değerli dostlar. Aşık-ı Sadıkların. Ders biraz uzun oldu, hakkınızı helal edin. Makale biraz uzun. Biraz hızlanmaya çalışıyorum. Hitama erdireceğiz inşallah Teala. Bir Samt-ı Suri'yi gördük. Samt-ı Suri. İkincisi ariflerin samtını. Şimdi de aşıkların samtını göreceğiz inşallah Teala. Arifler ne yaptılar? Sadece dillerini değil, kalplerini de bağladılar. Muhipler de neye bağladılar? Allah'a bağladılar. Muhipler aşk-ı iştiyaklarını gizleyerek bir vefa samtı ortaya koyarlar. Aşıklar neyi saklıyorlar? Aşklarını. Neyi susuyorlar? Aşklarını. Gizliyorlar aşklarını aşıklar. Gerçek aşıklar. Mamalar gibi. Aşık mamalar gibi kaynar durur. Aşık sürekli içten içe mamalar gibi kaynar durur. Ama bazıları da diyor hocaefendi lav püskürtür. Bazıları lav püskürtür. Ama bizim yolumuzda, üstadın açtığı yolda lav püskürten değil, mamalar gibi içten içe kaynayıp duran aşıklar var. Fuzuli ne diyordu? Ya Rab belayı aşk ile kıl aşina beni, birden belayı aşktan etme cüda beni. Burada söylüyor hocaefendi, bela denmesini uygun bulmuyorum diyor hocaefendi. Mihneti aşk deyin. Ya Rab mihneti aşk ile kıl aşina beni. Birden mihneti aşktan etme cüda beni. Amin ya Rab. Yine şöyle der. Aşıkım dersen belayı aşktan ah eyleme. Ah edip ayarı aşkından agah eyleme. Bir başkası da dert karşısında aynı şeyi söylüyor. Dertliyim dersen belayı dertten ah eyleme. Ah edip ayarı ahından agah eyleme. Hocaefendi derdi koyuyor aşkın yerine, derdinden insanları agah eyleme. Yutkundur, dışarıya çıkmasına izin verme. Neden? Çünkü sen sadece ona karşı vefalı olmalısın. Onunla irtibat içinde bulunmalısın. Başkalarını hesaba katmak ne demek? Hesapta o var iken hiç başkaları hesaba katılır mı? Onun için bazen dışarıya vurabilir lavlar halinde. Bazen bu mümkün olabilir. Fokur fokur, hep mamalar şeklinde kaynayacak aşık, içten içe kaynayacak. Boşaldığı zaten boşaldığı zaman etrafı da yakıyor çünkü. Yakıyor ve kurutuyor etrafı da. Kül ediyor etrafı, kavuruyor. Kurutmuyor, özür diliyorum, kavuruyor, kül ediyor. Alıyor, götürüyor.
Bunun üstünde bir de sadıklar var diyor hocaefendi. Bakın aşıkların üstünde sadıklar var. Hatırlıyorsunuz değil mi? Ariflerin samtı nedir? Samtı suri nedir? Aşıkların samtı neymiş? Aşıkların samtı aşkı, aşkı bir lav gibi püskürtmeden içinde magmalar gibi kaynatıp durmak. Ama bir de sadıkların, bunlar aşık-ı sadıklar. Yani hem aşıklar hem de aşklarında sadık olanlar. Üstadın açtığı yol bu yol, aşık-ı sadıkların yolu. Onlar hislerini hiç belli etmezler diyor hocaefendi. Enbiya-i İzam başta işin serkarlarıdır. Hiç belli etmezler hislerini. Enbiya-i İzam'dan sonra bir tanesi var, o da Sıddık-ı Ekber, sadık ya, bu sıddıkların samtı ya. Ne diyor? Veliler serveri Sıddık-ı Ekber, anı tafdil eder zatı peygamber. Alvar İmam'ın şiiri bu da. Veliler serveri Sıddık-ı Ekber, anı tafdil eder. Yani onu sahabilerin içerisinde en yukarı mevkiye koyar, zatı peygamber der. Velilerin serveridir Sıddık-ı Ekber, onu faziletler üstü faziletler ile anan, yad eden de Hazreti Peygamber'dir. Hilaf-ı vaki beyan söz konusu olmayan mübarek nurlu bir beyan içerisinde o sıddıktır. Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin mübarek beyanı içerisinde Hazreti Ebu Bekir sıddıktır. Ve onun kızı Kerime-i Mualla-i Mükerreme-i Mübeccelesi Hazreti Ayşe de sıddikadır. Yani kadınlar aleminde Hazreti Ayşe sıddikadır. Erkekler aleminde Hazreti Ebu Bekir sıddıktır. Bir evde iki tane sıdk abidesi. Cenab-ı Hak bizi onlara bağışlasın. Antiparantez, onları kâmeti kıymetlerine göre sevdiğimizi söyleyemeyiz hiçbirimiz. Ama hocaefendi diyor ki aklıma geldiğimiz zaman burnumun kemiklerinin de sızladığını söyleyebilirim. Evet, bakmayın sağda solda söylenenlere diye de devam ediyor hocaefendi. Siz buna inandınız. Yani sizin için söylenenlere bakmayın. Sağda solda Hazreti Ayşe için söylenenlere, Hazreti Ebu Bekir için söylenenlere de bakmayın. Ben diyor hocaefendi sadece kendi duygularıma değil, sizin de duygularınıza, hislerinize tercüman olarak bunları söylüyorum. Başımızı onların ayağına kaldırım taşı gibi koyarız. Efendim bas, bu senin ayaklarına göre bir kaldırım taşıdır, bas başıma deyiveririz diyor hocaefendi. Bu bizim de belayı aşktan yanıp tutuşanların da halinin tercümesidir. Çünkü gönül sultanımızı çok iyi belirlemişiz. Çok iyi belirlemişiz gönül sultanımızı. Onun için yanıp tutuşuyoruz. Belayı aşk ile yanıp tutuşacaksınız ama ah da demeyeceksiniz.
O esasen o yani hu hu derinliğe bakın. Siz hu diyorsunuz, zat-ı uluhiyeti kastediyorsunuz. Gaybı mutlakı ifade ediyorsunuz. Gözler onu idrak edemez, ihata edemez, ona ulaşıp onu göremez. Fakat o bütün gözleri idrak eder, görür ve kuşatır. O latiftir ve habirdir. En'am suresi 103. ayet. Dolayısıyla biz görülüyor olma mülahazasıyla görüyor olma mülahazasına bağlanmaya çalışıyoruz. Görüyormuş gibi. Önce görülüyor olma mülahazasıyla yaşıyoruz, sonra görüyormuş gibi. İhsan şuuru diyoruz buna. Bana bunu lütfettin ya Rabbi. Otururken, kalkarken, yatarken, yumuşak yorgan altında yatarken ayaklarımı kıvırıyorum. Çünkü sen görüyorsun. Ama ne olur görülüyor olma mülahazamı görüyor olmakla da şereflendir, taçlandır diye dua ediyoruz.